Abi yaşın kadar mermiyle win al, 15K like gelir demişsin. Bakalım gelecek mi? Arkadaşlar şimdi buraya doğru iniyorum ama ben havada bir tane paraşüt sesi duymuştum. Evet, bölgeye bir kişi geliyor abi. O birazcık sıkıntı ya. Ben şu an bir de buna hiç ateş etmek istemiyorum. Bu arada benim yaşım 23 şu anda arkadaşlar. Ve adamın sesini duydum aga. Buradan bence kaçalım. Gerçekten buradan kaçalım. Ben bu adama mermi harcamak falan istemiyorum. Çünkü zaten 23 çok az bir mermi kardeşim. Şu an buna sıkarsam eğer ben... Bak arkadan da bot geliyor arkadaşlar. Yürü git lan bot. Alana da bir bakalım. Alanı böyle vermiş. Bak military'e kimse gitmemiştir. Bir tane araba bulup military'yi lootlayabilirim. Sniper ve pompalı ayarlamayı düşünüyorum. Ama mesela sallıyorum 10 tane sniper ayarlarız. 13 tane pompalı ayarlarız. Duruma göre arkadaşlar sniper'ı çok harcarsak pompalıdan mermi bırakıp yine sniper'ı alabiliriz. Bu şekilde ayarlamaya çalışacağım abi. Böyle belki bir drop'tan AMR falan buluruz. O da güzel olabilir. Oğlum bu bot benim hala arkamdan geliyor. Şaka mısın ya? Yürü git lan. Şunu bıçaklayalım bari. Mermi harcamak istemiyorum ya. Lan bu sefer de kaçacak mısın? Ne yapıyor lan öyle? Vurma vurma. Hayır hayır. Botu dodge'layabilir miyim? Bot vurma. Hain bot. Ne biçim vuruyorsun? Tamam, şu botu hemen bir kestim. Şöyle bir loot'unu da alalım arkadaşlar. Bu arada güzel challenge önerilerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Sizin challenge'larınızdan direkt seçip yapıyorum artık. Biliyorsunuz. Şöyle tekrardan bir uçalım ve tabii ki videomuza like atmayı da unutmayın. Ben hemen şuradan bir araç ayarlayacağım. Ve dediğim gibi military'e doğru bir lootlamaya gideceğim. Bu etkinlik alanını lootlamak istiyordum aslında arkadaşlar ama işte adamın gelmesi kötü oldu. Şu an kimseyle karşılaşmamam ve sadece loot yapmam lazım arkadaşlar. Şöyle bir DBS'e geçelim şimdilik abi. Güzel. Evet, buradan bir tane daha bot geldi arkadaşlar. Şu bota da mermi harcamadan şöyle bir... Oğlum bu botlar harbi vuruyor ya. Gidin lan. Hain botlar canımı ne biçim azaltıyorlar arkadaşlar. Şu anlık elimde arbalet var da bunu sniper yapacağım ya. S12K da buldum. Bir tane sniper bulduk mu mis gibiyiz abi. Evet, şu an alan bir kapandı arkadaşlar. Ben hala bulamadım sniper'ımı abi. 8x'im falan hazır. Oo, buldum lan. Şansa bak abi, tam bu şeyi söyleyecekken bulduk vallahi arkadaşlar. Şimdik nasıl yapalım aga? 25 tane şundan bıraksam. Şu an için böyle tam 23 mermi oluyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani 10 sniper, 13'te pompalı mermisi ayarladım. Şu an bana bir yelek 3 lazım. 45 liram var. Marketten falan da alabilirim. Yani alana gitmek için acele de etmek istemiyorum. Çünkü zaten çok mermimiz yok. Alana bir yandan pozisyon almaya çok önemli. Lan ne dedim ben arkadaşlar? Ne anlattım demin? Kafayı yersin. Erken pozisyon almanın bir olayı yok diyecektim açıkçası. Çünkü yani erken gitsem ne yapacağız? Birazcık daha ben loot yapayım. Böyle yelek 3. Ayrıyeten daha fazla bomba falan çekelim. Çünkü kullanabiliriz bu bombaları arkadaşlar.
Bakalım. Zor bir challenge. Gerçekten az bir mermi kullanacağız. İnşallah yapabiliriz abi. Evet, loot bu kadar yeterli. Son bir market yapıyorum arkadaşlar. Marketten M24 çekeceğim. M24 oynamak istiyorum açıkçası. Şu yine fazlalık mermilerimizi atabiliriz. M24'e bir tane uzatılmış. Şöyle bir 3 bomba, 3 molotof çekeyim. Tamam, şöyle bir şunu dolduralım. Sadece 3 mermi bırakacağız arkadaşlar. 65 tane daha bırakıyorum buradan. Tamamdır. Şu an 13 buradan, 10 buradan, tam 23 tane mermimiz var abi. Şöyle bir molotofları da alalım. Kaç? 2 liram kaldı arkadaşlar. Okey. Şöyle bir bakıyorum neyim fazla diye. Şu molotofları da alsam mı diye bakıyorum. Sis bırakacağım. Molotofları da aldım. Tamam. Böyle güzeliz. 13 bomba, 4 tane molotofum var. Bunlar iş yapabilir. Hemen şuradan bir araç alalım. Şu sağda bir yerde buggy vardı. O buggy'yi alayım. Alana doğru geçeceğim. İlk alan kapandı daha arkadaşlar. İkincisi kapanacak birazdan. Bir dakika sonra kapanmaya başlayacak. Yavaştan biz de bir geçelim bakalım alana. Abi sağ tarafta bir işaret fişeği atılmış. Şu anda burası da birazcık kasıyor ama dikkatli olmam lazım. Şu an kimseye uğramak istemiyorum. Özellikle yolda giderken <gasps> burada dolu lan. Çan var burada arkadaşlar ve burayı açmışlar. Bakın sağda da fişek attılar. Buralar bir tık sıkıntı. Dikkatli geçelim arkadaşlar şurayı da. 30 saniye içinde yeni seyfi atacak. Bu seyfi yukarıya atar ya. Biz var ya şu balkonluya doğru gidelim. O fişekle direkt burada adamı da gördüm. Hiç sıkmayacağım. Gerek yok. Mermim zaten az. Mermiyi biz sadece zor durumlar için kullanmamız lazım arkadaşlar. Olabildiğince kimseye bulaşmamam lazım benim bu challenge'da. 10 saniyeye kadar yeni seyfi atıyor. Biz de dediğim gibi o işaretime doğru bir ilerleyelim. Alanı oraya doğru atarsa o evlerde kalırız. Bir şekilde oradan oynamaya çalışırız. Kafa falan gelirse artık bir şekilde vuracağız arkadaşlar. Yeni seyfi verdi. Oo evet, orası alan ama çok kenar kalıyor ya. Bir soldaki eve alsam orası da pek hoşuma gitti bir yer değil açıkçası. O yüzden bence bir safe burada takılırız biz de arkadaşlar. 27 kişi yaşıyor ya. İkinci alan kapandı. Kaldırma olayı bitti ama harbi çok adam var şu an. Bayağı zor olacak. Bakalım artık arkadaşlar. Oha, çift drop attı lan arkadaşlar şuraya. Acaba drop'a bakmaya gitsem mi? Bir tane AMR çıksa. M24 yerine çok iyi olmaz mı? 10 mermi. Tam da denk geliyor. Harbi çok iyi olur aslında da. Yapsak mı, öyle bir riske girelim mi? Kask gerek falan lazım değil ama dediğim gibi drop'tan belki iyi bir şey çıkartabilirim ya arkadaşlar. O yüzden bir bakasım var. Hadi bakalım gidiyorum. Abi drop bayağı bir açık alana düştü. İnşallah gelen olmaz. Şöyle ben Oha, solda tank mı vardı? Bir şey diyeyim mi? Shooting'de galiba tank vardı arkadaşlar. En kötü uçarak kaçarım ya, bekle. Bakacağım bu droplara. MK var bunda, çöp. Hadi bundan bari güzel bir şey ver. AMR! Vallahi istediğim oldu. Aga şunları atıyorum. Tam 10 AMR mermisi arkadaşlar. Süper. Vallahi billahi güzel oldu bu. Hemen buradan çıkacağım.
Şimdi eski yerime gitmeye gerek var mı acaba ya? Yeni safe'i vermesine daha bir dakika var. Buralarda takılsam mı ki diye düşünüyorum bir yandan. Burada o kadar iyi gelmiyor. Severni'ye mi girsem arkadaşlar, ne yapsam? Bence biz bir dakika bakacağım tekrardan. Çok sıkıntı alan ya. Nereye gideceğimi bilemedim şu an. Severni de dolu olabilir. Oyunda hafif kas... Arkamdan araba geliyor. Gördünüz mü onu? Arkamdan araba geliyor. Gelmesin araba. Ya arabayı da burada bıraktık ama. Kulübede pusacağım. Vallahi geliyorlar. Pusacağım burada arkadaşlar. Lan durdular. Hayır ya. Kaç kişi durdular hem de. 4 kişi adamlar. Şaka mı lan bu? Bir dakika. Kıpırdamayacağım arkadaşlar. Tamam süper. Sağ tarafa doğru gidiyorlar. Oğlum alan vurur mu? Alan vurmaz. Eğer ses vermezsem belki giderler. Hadi gidin lan. Hadi lan. Abi şaka mısınız ya? 4 kişi kafa attılar ya. Görmedi beni değil mi? O beni görmedi arkadaşlar. Oğlum mermim az ya. Hiç fightlamak istemiyorum ya. Gidin. Aynen bin arabaya git. Güle güle kardeşim. Hala sağımda biri var. Bekle. Ne yapıyor lan bu? Benim buggy'yi almasın arkadaşlar. Benim buggy'yi alacak bu. Al hadi buggy'yi al. Sıkıntı yok. Al git. Hiç ellemeyeceğim adamı. Allah'ım dibimden gittiler. Hiçbir şey de yapmadım valla. Şöyle bir tane de enerji basalım. Adamlar gitmişken. Şu bombayı alayım. Of çok sıkıntıydı arkadaşlar. Bunlardan bir kurtuldum mu emin değilim ya. Önümü falan tutuyor olabilirler abi. Dikkatli olmak lazım. Bir saniye. Geriliyorum ya. Her an her yerden çıkabilirler biliyor musunuz? Alan nereye? Oğlum 780 metre ne ya? Ben arabasız ne alt yiyeceğim şimdi? Şaka gibiler. Bir dakika. Şuradaki arabayı al. Gördüm onları. Beni görmediniz değil mi? Vallahi gidiyorlar buradan. Aga bu takım çok sıkıntı. Nasıl yapacağız arkadaşlar? İyi ama çok iyi atlattım adamları da. Allah'ım ya Rabbim. Devam. Alan nereye vermişti? Uçak tarafı falan. Çok zor ya. Safe zone çok zor. Gerçekten çok zor. Bir şeyler yapacağız ama. Sağdan bir yerden sıkan var. Mosin mi sıkıyor? Bir şey sıkıyor arkadaşlar. Aga ne yapacağız? Çok zor. Maçı ben winlersem bana helal olsun. Tamam mı arkadaşlar? Yoruma helal olsun yazın. <laughs> Harbi zor çünkü yani. Alan çok kötü ve sayı çok fazla. Bu evler de alan dışı.
Bizim o balkonda alan dışı mı? Evet, orada alan dışı. Ben buraya kafa atıp bunun içinde pussam mı? Ne diyorsunuz da? Olur mu arkadaşlar? Adam olmasın burada. Bekle dur, aklıma bir fikir geldi. Eğer işlerse. Hih, doluymuş. Allah'ım 5 milyon kişi var arkadaşlar. Baygın. Çektim onu. Bir dakika, onu da bayardım da mermiyi israf etmemem lazım. Evet, bir tane kill çektik oradan. Ha, loot'unu falan alsana kral. Loot'unu al, loot'unu. Şu adamda o loot'u alacak potansiyel gördüm ya. Üsttekinde. Sen daha bayarsam oynayacağım. Bunlar o adamlar mı? Lan direkt burada adam. Burada anlatıyor M24'ü, şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Arkamda gelebilir benim. Tamam, bu spam araba. Uf, önden AMR atıyorlar. Arkadaşlar çok sıkıntılı bir yerdeyiz. 10 kişi kaldı. Evet, yeni safe'i verdi. Evler alanda. Aga şunu bayacağım ben ya. Kafası gözüküyor ama. Bir dakika. Vallahi ateş etmeye korkuyorum. Mermiyi boşa harcayacağım diye. Bu da aşağı atladı. Ne yapıyor lan bunlar? Bu takım acemi ya. Bunları vururuz aslında. Çok rahat. Aha önümde lan. Baygın. Kanka seni çekmek için mermi harcayayım mı ben? Aa! Kaç. Ya kilimi çaldı bir de, mermiyi de boşa harcadım. Ben bunları oynuyorum ya. İki kişi bura. Baygın. Tipe bak tipe. Hı? Tipe bak. Hayır. O nasıl bir sağ sol yapıyor lan öyle? Aynen kanka. Geleceksin AVM atacağım bana. AVM mi neyse artık elindeki. Dur bakayım. Neymiş abi elinde? M24 bir de. M24 de geliyor. Erkek ya. Tamam, bunlardan şöyle bir enerji alayım. Az bir bandaj alayım. Of, solda gördünüz mü? Şuradaydı lan adam. Bir dakika, sakin. Pompalıyı bir tık boşa harcadım. Ya hadi vurdum. Bombalayalım. Hadi. Patlamadı. Kaç kişi var lan burada? Patlar mı? Nerede? Gördüm. Ya bu da body yedi ya. Bomba yiyeceğim arkadaşlar.
Şurada var. Aga baysam bile kaldıracak ya. Ben bir tık şurada şöyle beklesem mi sadece? Çok sıkıntı. Aa ya çok sıkıntı gerçekten. 13 mermimiz kaldı. 10 mermi harcamışız şu ana kadar. 6 kişi kaldı arkadaşlar. Şunlarda bomba varsa falan. Çekeyim ya. Molotov var. Bu kralda ne var? Bomba var. Yine molotov var. Aa, sis yolu yapmış. Koştu mu lan bu acaba? Arkadaşlar. Bir dakika. Aa, uçuyor. Oynadı lan buraya doğru. Vurmaya vururdum da. Mermi israfı olmamalı. Yeni safety alandayız. Güzel. Dikkatli. P90 da baydı mı lan onu? Rush'yanı vurdular herhalde. Çekti bir de güzel. Son 2. Sadece 2 kişi kaldı. Hadi lan. Geliyor win arkadaşlar. Net yapacağım gibi hissettim şu an 2 kişiye kadar düştüğü için. 4 AMR mermim var. 9 S12 var. Birinde P90 var yalnız, ona dikkat edelim. Şimdi biri orada, diğeri nerede? Diğeri bunun arkadaşı olabilir, bu MG'linin. Sağda bir yerdeydi ama o geri mi çıktı, ne yaptı bilmiyorum. Şimdilik bekleyeceğim sadece. Güzel gidiyoruz. Gayet güzel gidiyoruz. Evet, alan kapanıyor şu anda. 10 saniye içinde kapanacak. Hala adamları göremiyorum ya. Neredeler acaba? Benim bu taraf arkamdan gelmez değil mi ya kimse? Buralardan geleceğini düşünmüyorum. Şu sol tarafta vardı. Diğer şuradaki adam da şu tarafa doğru mu oynadı acaba? Ay, yalan dışı kaldım. Ev alan mı? Evin ucu alan olabilir. Benim bir karşı tarafa geçmeye çalışmam lazım arkadaşlar. Direkt koşarız ya bence. Aynen. Dikkatli aga. Şimdi benim burada alanda olup olamadığımı öğrenmem lazım. Ay, alan dışı. Oğlum çok kötü. Alan dışı olması. Nasıl yapacağız lan? Şunların bir birbirine girmesi lazım ya şu an. Birbirlerine girerlerse uçup ben de yakına girebilirim belki. 50 saniye. Öne ağaç alan ama ağaç çok kötü. Bu tarafa bir bakayım.
Watch out!
Evet, şu işaretimdeki ağaç da alanda. Orayı belki alabilirim uçarak. Aga nasıl yapacağız bilmiyorum şu anda. Bir çatı yapsam mı ki? Şuradan ölür müyüm lan çatı yapsam? Deneyeceğim ya. Oğlum şuraya çok açık veriyorum gibi ama. Arkadaşlar. Adam mı lan o? Tipe bak. Saçmalığa bak. Kendini kaldırıyor.
Aa, sonuncuymuş lan bu. Ne alaka? Bir kişi daha yok muydu arkadaşlar? Neyse kolaydı.
We are number.
<laughs> Evet hadi bakalım arkadaşlar. Güzel bir şekilde challenge'ı başardık. Şimdi de etkinlik alanına atlıyorum. Allah, Scar benim. Hain adamlar. Benim silahıma konuyorlar. Tamam. Ama bunlar ikisi de takılmış. İki kişi girmişler yani. Aga şuradan hemen lootumu bir yapmam lazım arkadaşlar. Tamam, dürbün buldum. Kask bulmam lazım bir tane. Şu bizon çok iyi. M4'e de geçelim. Bir tane kask ver. Oyunu bitireyim. Ver bir kask, adamsın sen. Şöyle lazer. O uzatılmış da verdiyse şuradaki UMP'yi de alabiliriz. Uzatılmış olmasa almayacaktım. Ama uzatılmıştı. UMP oynanır aga. Güzel. Şu anlık iyi lootlandık. Hemen şu enerjiyi de basayım. Hazırım aga. Şu altta bir yerde biri var. Nerede bu? Aa, etkinliği şeyi açıyor lan. Adama bak. Oldu kanka. O kadar basit zaten orayı açmak. Nereye? Aslında biraz daha bekleyip vursam daha iyiydi ya arkadaşlar. Oğlum bayağı açmış lan adam. Açsam mı hemen? Bir dakika açar mıyım lan? Bir dakika. Çabuk lan, çabuk lan. Hadi. Vallahi açtık. Süper. Hemen şuradaki loot'u çekeceğim arkadaşlar. Ver ver ver. P90'ı ver aga. P90 en önemlisi. Allah. Tamam okey. Hazırım. Bu dışarıda ya değil mi? Hemen sağda bir yerde galiba. Nerede lan bu? Ses de vermiyor. Buradan biri girdi. Biri uçuyor. Biri bir yerlere uçuyor arkadaşlar. Bu nereye uçtu ya? Her yerden bir ses. Tam önümde. Bomba atıyor. Tamam. Bekle. Bir bomba daha çekti. Kardeşim. Şu bombayı bir sal be. Allah. Sesleri algılayamıyorum şu an. Ya bu ne yapıyor ya arkadaşlar? Kafamı karıştırdı iyice. Ulan sesi de gelmiyor adam akıllı. Burada. Gelmiyor. Dışarıda mı?
Sesi anlayamıyorum ya. Bomba çekti. Ben gerçekten sesi anlayamıyorum. Patlar mı şuna? Bum. Ah be. Altta. Biri solda, diğeri burada. Baygın. Baygın oynayacağım. Yukarıda galiba. Şu bombayı alayım. Ya nereye saklanıyorsun kral? Tamam, bunu da çektim. Sürekli birileri uçuyor aga bir yerlerde. Bekle. Şunu bir tut. İçeriye girdi. Yok, girmemiş. Ben gireceğim buradan. Nereye gittin? 2 saniyede. Ah. Ya kilimi çaldı. Vallahi kilimi çaldı ya. Nereye gitti o bomba ya? Lan bu değil. Benim kilimi çalan bu muydu? Türk biri çalmadım oğlum benim kilimi. Ne alaka lan? Tam denk mi geldi acaba? Sağda. Her yerden çıkın kral. Headshot'lı. Bir boost önce. Tamam. Adamlar çok tehlikeli oynuyor ya. 3 kişi kaldı. Patlar mı? Çok iyi. Direkt şurada. Kaçtı arkaya doğru. Bekle. Kaçıyor. Bir yere uçtu arkadaşlar. Tekrar geldi. Altta mı? Ya sesi anlayamıyorum. Heh, şuradaymış. Aha burada. Çok güzel. Bunu da aldım. Bir tanesi baygındı zaten. Burada. Güzel. Ver kral lootları. İyi oynadık ya burayı. Harbiden temizledik arkadaşlar. Bir tane kaldı ya. Onu da bulabilir miyim acaba? P90'ımda hala iyi mermi var. Bu gayet iyi aga. Hemen şuradan eklentileri de çektim. Lootum çok çok iyi ya. Bir M4'ümün dipçiği yok. Aynen. Mis gibiyiz diyebilirim arkadaşlar. Birazcık para toplasam mı acaba? Para toplasam Benim kilimi çalan biri Türktü, hatırlıyor musunuz? Acaba o mu kaldı? Buralarda bir yerlerde olabilir ama nerede? Şuradan bir tık şüpheleniyorum. Bomba da bu taraftan geldiği için. Aha burada. Gördünüz mü onu? Onun tipini gördünüz mü? Bana onu söyleyin çabuk. Morlu bir şeydi galiba. Pembe mi mor mu? Burada. Tipe bak tipe. Yumruk atar mıyım lan? Aşağı atladı. Kaçır. Kaçma. Nasıl kaçarsın? Oğlum ya ben bir şeyler deneyecektim burada senin üzerinde. Adam bir de kaçtı ya lan. Vallahi arkadaşlar ben yumruk mumruk deneyecektim. Adam gitti kaçtı, şaka gibi ya. Bu tarafa doğru gitti de. Nasıl bulacağız şimdi bunu? Bu adam beni vuracak. Bu adam beni vuracak. Yazdım. Yazdım buraya bak. Bu adam beni vuracak arkadaşlar. Nerede olduğunu bilmiyoruz ki. Aa burada. Tamam okey. Göremeyip öleceğimi düşünmüştüm de Allah'tan o silah sesini verdi aga. Süper. Buradaki son kili de almamız iyi oldu. Direkt sağlık çantası dönelim. Adamda da varmış zaten. Direkt artık buradan çıkabiliriz. Bundan sonra bir tık daha sakin oynayıp win'e oynayacağım arkadaşlar. 8 tane güzel kill aldık aga bölgede. Aha. Lan sağda adamlar sıkıyor arkadaşlar. Aa ben bu çanağı açacaktım tam da var ya. Şunun içindeler mi? Şuradan hızlıca açabilir miyim acaba ya? Aga bir tık riskli bir şey mi yapıyoruz bilmiyorum ama. Bu çanağı aktif etmek istiyorum şu anda. P90 mermisi almak istiyorum. Düşünsene ölüyormuşum bir de şurada. Tak diye sprey yiyip. 2 kere 3 kere çalınca daha çok hızlı bir şekilde açılıyor ama ben onunla uğraşmayacağım. Kendi kendine açılsın 2,5 dakikada. Buradakileri de göremiyorum ya. Arabam yok ama şu sağda bir tane buggy vardı. En kötü onu alırım arkadaşlar. Şuradaki adamları keseceğim ya. Onları niye göremiyoruz biz abi? Tam o evin orada fight diyorlardı. Yanlışım yoksa arkadaşlar ama gözükmüyorlar. Neyse biraz yatalım bakalım burada. Aa ben şu an bölgede olduğum için oradan bir şey uçtu sandım. Hızlı hızlı şu an uçabiliyoruz bak, uçma özelliğini kullanabiliyoruz. Uçma özelliğiyle direkt şuradaki buggy'yi bir alıp geleceğim hızlıca arkadaşlar. Bu arada bölgedeki oyuncu 2 olmuş lan. Acaba şu evde mi sayılıyor? Ama ev alan dışı ki yani. Orada sayılmaması lazım. Başka bir yerden biri girdi ama nereden girdi acaba ya? Oo bölge 4 olmuş arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum nereden giriyor bunlar? Allah. Aa çanı çalıyorlar lan bir de. Çan sesi geliyor. Bunlara bak. Rahatlığa bak lan şunların. Görmüyorum.
Aha. Bu baygın. Birini aldım. Biri direkt şurada yatıyor o çanın orada. Adamların rahatlığı kestiniz mi peki arkadaşlar? Ölür mü? Üf. Tam patlattım. Bir kişi... Aa yok. Diğeri büyük ihtimal bottu ya. Güzel güzel. Son 5 saniyesi kaldı. Tam bizim yerimize adamlar çanı da çalmış oldu. İyi oldu bir yandan. Eyvallah reisler, teşekkür ettim. Hemen şuradan paralarını aldım. Şöyle bomba alayım birazcık. M4 DBS oynuyormuş bu. Bu ne oynuyor? Bu da M24 M4 oynuyormuş. Şuradan ben P90 mermisi almam lazım birazcık aga. Böyle bir ağrı kesici daha bıraktım arkadaşlar. Groza ve P90 çıktı. Yani bu mermi yeter ya bize. Böyle fazla fazla da mermi almak istemiyorum. M4'te de mermi kalsın. 155 liram var. Bir tane markete uğrayıp fişek alalım. Güzel bir noktada fişek atalım arkadaşlar. Lan tam altımda bug gidiyor arkadaşlar. Yakalar mıyım onu? Tek kişi ya. P90'a deleriz ona eğer dibine girersek. Bekle. Ha burada direkt. Çok güzel. Bekle. Tamam öldü. Tekmiş ya zaten. Direkt takımın kök kazındı yazdı. Güzel. Gayet iyi. P90 bu tarz durumlar için var ya efsane ya. Evet şöyle bir markete doğru geldim arkadaşlar. Şimdi bir tane işaret fişeği alacağım. Onun dışında bir tane 8x dürbün alacağım ve geri kalanı da şöyle mermi alalım abi. Diğer mermileri doldurmakla uğraşmayacağım. 8x almamın nedeni AVM falan çıkarsa oynarız aga. Aynen öyle. O yüzden şöyle arabayı atayım arkadaşlar. Lazım olursa alırız aga. Hadi bakalım bir dakika içinde yeni safe'i verecek. Beklesem mi acaba ya da direkt şurada fişeği yapıştırsam mı? Bence var ya şu üst evde direkt fişeği biz atalım. Fişeğimiz gelir. Alanı buraya vermezse bile yine ilerleriz fişeği aldıktan sonra. Aynen, illa safe'in ortasına gidip atacağız diye bir şart var mı? Bence yok. Burada bir durdum. Fişeğimi yapıştırdım. Hadi bakalım. Evet yeni safe'i attı. Bize atmadı arkadaş alanı. Böyle bir alan attı. Şu uçma binası falan alınabilir veya şu evler alınabilir. Alınacak yerler güzel. Alırız her türlü bir yere. Biz bir fişeğimizi alalım da öncelikle. Evet fişeğimiz düştü arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak içinden. Güzel bir şey verir misin? Adamsın. AMR oynayalım aga. Şöyle bir attım şunları. 8x'i iyi ki almışız bu arada. Şimdi 8x almasaydık yarım saat markette falan uğraşacaktık. Buradan hop alacağım direkt arkadaşlar. Devam. Alanda değiliz zaten. Ne yapsam acaba? Buraya gidebilirim. Uçma binası çok iyi olabilir. Bence uçma binasına gidelim ya. Oradan hem AMR ile falan rahat oynarız abi. Hadi bakalım 17 kişi kaldı. 11 killimiz var. Win alırsak çok güzel olur arkadaşlar. Önde bir drop daha atıyor. Bir AMR daha çıkartsam aslında iyi olur. Çünkü tek AMR 10 mermi birazcık az oluyor. Evet şöyle drop'a doğru geldim ama çok kasıyor. Etrafta adamlar olabilir aga. MK çıktı ya. O kadar drop'a geliyoruz. Drop'tan MK çıkıyor aga. <gasps> Geldi araba.
Öldüm ki. Öldüm ki. Ya <laughs> niye gittim drop'a ya?